Eğer Türkiye Cumhuriyeti topraklarında elli sene sonra tarım yapılmasını istiyorsak bu sorunu çözmemiz lazım.
Miras nedeniyle tarım arazilerindeki bölünme verimlilik önündeki en büyük engel. Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı iki bin on üç iki bin on yedi stratejik planında çözüm önerilerini açıkladı.
Kendi aralarında anlaşsınlar, birine devretsinler veya olmazsa bir şirket kursunlar. Hiçbir şey yapamıyorlarsa bunu üçüncü bir şahsa devretsinler. Bir arazi edindirme kurumu gibi bir kurum e, düşünüyoruz bu arada.
Tasarıya son şeklini verdiklerini belirten Tarım Bakanı Mehdi Eker, yakında meclise sevk edeceklerini kaydetti. Eker, nüfus sorununa da dikkat çekti. Kontrolsüz göç riskine işaret etti.
Avrupa Birliği'nde ortalama yirmi yedi ülkenin ortalaması yüz kişide dört kişi tarımda çalışıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde bir kişi tarımda çalışıyor. Yüzde birdir. Bizde yüzde yaklaşık yirmi beş, yüzde yirmi dört nokta altı. Tarımda belirli bir nüfusu tutmak, onların refah düzeyini arttırmak, tarım sektörünün içerisinde sürdürülebilir bir üretim e, yapmalarının temin edilmesini sağlamamız gerekiyor. Köy nüfusuyla kent nüfusu arasındaki veya tarım nüfusuyla sanayide çalışan, hizmet sektöründe çalışan insanların gelirleri arasında çok yüksek bir fark olduğu zaman kontrol edilemez bir göç söz konusu olur.
Bakan, iki bin on ikide Türkiye'nin tarımsal gayri safi yurt içi hasılasının altmış üç nokta beş milyar dolar olduğunu da anımsattı. Toplam gayri safi milli hasılada yüzde sekizlik paya tekabül eden bu rakamı gelecek dört yılda artırmak için stratejik planı takip edeceklerini ifade etti.